Merhaba, ben Ayşe Marika Sağlam. YouTube'da sizinle bir takım konular hakkında konuşmaya başlamıştık zaten. Özellikle editörlük, yazarlık ve süreçlerle ilgili. Instagram'dan ve yaptığım işlerden az çok tanıyanlar biliyor ama bilmeyenler için de bir kere daha hatırlatmakta fayda var. Ben editör, geliştirici editör ve yazar koçu olarak, hatta reklam ve metin yazarı olarak 15-16 yıldır sektördeyim. Deneyimlerimi paylaşmak için bu videolara karar verdik biz. Çünkü ne olursa olsun, işin içinde yazar da olsa, yayın evi de olsa, Instagram post metinleri çok okunabilen, çok anlaşılabilen ve yorumlanabilen bir şey olmuyormuş. Videolarla daha hızlı, daha ivedi bir şekilde amacımıza ulaşıyoruz. Çok daha net bir şekilde kendimizi ifade etme fırsatı buluyoruz aslında. Dolayısıyla bu videoların biraz işe yaradığını düşünüyorum. Çünkü bana tekrar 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 aynı sorular geliyor. Yıllardır yaptığım işle ilgili bir takım hem sorular hem de yorumlar geliyor. Bugün ilk videomuzda aslında sizinle editör ne iş yaparı konuşmak istiyorum. Hiç bunu konuşacağım aklıma gelmiyordu. Genelde herkesin bildiğini düşündüğümüz bir şeydi ama demek ki değilmiş dediğim bir takım konularla, işte yazarlarla, işte mevzularla karşılaştım. Şu andan itibaren biraz aslında hayal ettiğim size daha detaylı ve ilginç hikayeler anlatmakta ama o kadar çok editörün ne iş yaptığı ile ilgili soru geliyor ki demek ki biz bunu önce bir çözelim, sonra gülmeye devam ederiz diye düşünüyorum. Editör bir kitabın kitap olmasına fayda sağlayan, yardımcı olan kişidir. Yani bana kalsa şey diyebilirim rahatlıkla, kitabı kitap yapan kişidir diyebilirim ama bu egosal anlaşılmaması adına çok basit temel seviyede söyleyeceğim tek şey, kitabın okurun eline geçtiği ana eşlik eden kişidir. Yol arkadaşıdır kitap editörü. Kitap editörünün yol arkadaşlığı, bir yazar rehberliği olduğunu hep söylüyorum. Kesinlikle bir kitabın üzerinde herhangi bir hak sahibi olmadan o kitabı kendi kitabıymışçasına sahip çıkan kişidir editör. Dolayısıyla yaptığım iş benim için bir tutku ve aşk diyorum her zaman. Sebebi de bu. Kendi yazmadığım bir kitabı, kendime ait olmayan herhangi bir şeyi kendiminmişçesine sahiplenip öyle yola koyuluyorum ve eğitimlerimde, atölyelerde vesairede işte özellikle editörlük eğitimi almak isteyenlere en çok anlattığım konu da bu. Yani bir kitaba aşık değilseniz o işi yapamazsınız. Herhangi bir kitaba aşık olmanız yetiyor. Yaptığınız işe aşık olmanız yetiyor. Yani benim çok sevdiğim, referans aldığım üstad yazarlarım, kitaplarım var. Ben onların aşkıyla yola çıktım. Mesleğimi de çok seviyorum. Şimdi editör ne iş yaparı bir baştan konuşalım. Bir kere editör Redaktör değildir. İkisi arasındaki farkı ben postlarda çok paylaştım. Çok fazla anlatmaya çalıştım ancak oturmuyor yerine. Çünkü dediğim gibi yazan insanlar bile okumuyorlar. Böyle bir handikap var. Onu ayrıca ilerleyen zamanlarda konuşacağız. Bu benim büyük bir sıkıntım. Çünkü gelen yazarların bir kısmının hayatı boyunca bir tane sayfa kitap okumadığını gördüğümü biliyorum. Dolayısıyla insanlara her şeyi dikte ederek ya da tekrar tekrar söyleyerek anlatmak da biraz üzücü. Ama yine de günün sonunda editör ne iş yapar diye bir video çekiyorsak anlatmak zorundayım. Editör redaktör değildir. Redaksiyon bilen kişi de editördür bu arada kesinlikle. Bunu altını çizmem gerekiyor. Hiçbir editör redaksiyon yani düzelti dediğimiz işte imla, anlatım bozukluklarının temel bazında bir düzelti yeteneğine sahip değilse editör zaten olamaz. Ama editör sadece noktalama işaretlerini, imlayı ve basit anlatım bozukluklarını düzeltmekten ibaret kişi değildir. Bu işi bir üst level'a taşır. Bu da şöyle açıklanabiliyor. Anlatım bozuklukları zaten esas konumuz. İleri anlatım bozuklukları. Yani bugün ben buraya geldim demekle ben bugün buraya geldim demek arasındaki farkı bilen kişidir editör. Ya da içim çok acıdıyla çok acıdı içim, çok içim acıdı arasındaki farkı bilen kişidir. Bunun dışında tutarlılık, devamlılık, ikna gibi bir takım şartlar gözetilir yaptığımız işte. Bunları yazarlar genelde noktalama işaretlerinden ibaret zannediyorlar ya da hani bilen kişiler tabii ki biliyor. Yayın evleri zaten editör, redaktör arasındaki farkı biliyor ama işte sen noktalama işaretlerini düzelteceksin değil mi diye konuya giren beni editörlüğümle ilgili işte sorgulayan bir takım yazarlar oluyor. Noktalama işaretlerini düzeltmeden, düzeltilmemiş bir noktalama işaretleriyle zaten editörlük yapılması imkansız. Oradaki yani ilkokul temel seviye imla bilgisinden bir yoksun bir metinle karşılaştığınızda öncelikle zaten onu düzeltmeniz gerekiyor ki metnin bütününü görebilirsiniz. Ondan sonrası devreye işte dediğim gibi tutarlılık, inandırıcılık, devamlılık vesaire gibi konularla ilerliyor ki bunlar sonu ve ucu bucağı olmayan alt şeylere sahip, katmanlara sahip. Bunların içinde mesela anlatıcı konusu var. Editör anlatıcıyla çok uğraşır. Bunu genelde çok kişi fark etmiyor. Ben kipi, sen kipi, yani birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil dediğimiz ya da ilahi anlatıcı dediğimiz anlatıcı türleriyle ilgili uğraşır. İlk derdi budur. Dediğim gibi kusursuz bir imla düzeltisinden geçtikten sonra kitap, eser dosya, editörün artık görevi çok sertleşir. Anlatıcılarla uğraşır. Anlatıcı devamlılığını, anlatıcı inandırıcılığını kontrol eder. Bunu çok detaylandıracağım ilerleyen zamanlarda. Anlatıcının ilahi anlatıcı ya da güvenilmez anlatıcı diye bir kip var. Bunları anlattığımızda aslında yerine oturacağını düşünüyorum ama zaman içerisinde eğer editörlük eğitimi falan peşinde değilse bir yazar bunları çok bilmesine gerek yok. Doğaçlama yapıyor. Editör işte bu doğaçlamaların kusurlarını, eksiklerini tespit eden kişidir. İnandırıcılık dediğimiz konu, bahsettiği karakter ya da atmosfer ne kadar ikna edici. Kurgudan bahsediyorum bu arada, kurgu dışı eserlerden şu an söz etmiyorum. Bahsettiği eserlerin üzerinde çalıştığı neyse herhangi bir doküman olabilir, onu verebilir. Ama genel olarak yazarın çalıştığı, bahsettiği atmosfer ve karakter üzerinde konuşuyorum ve karakterler, yan karakterler. Bunların inandırıcılığı şu demek, okura temas ediyor mu? Okur bunu okuyunca ikna oluyor mu? Benim için bir Raskolnikov mu mesela? Yani ne kadar cinayet işleyen bir karakter olsa da muhtemelen Dostoyevski seven ve Raskolnikov bilen birçok insanın Suç ve Ceza'da empati kurduğu bir karakterdir. Empati kurabiliyorsanız işte inandırıcılık orada devreye giriyor. Karakteri sevmeyebilirsiniz. İşte bu da bir inandırıcılık türüdür. Karakterle hemhal olmak inandırıcılıktır. Ya da işte üslup tutarlılığı vesaire, bunlar da bağlıyor ama en çok ilgilendiğim konu devamlılık. Bugüne kadar çalıştığım dosyalar üzerinde özellikle roman türünde devamlılıkla ilgili çok büyük aksaklıklarla karşılaştım. Öyküde çok nadiren oluyor ya da novella türlerinde falan çok az karşılaştığımız bir şeydir ama romanda inanılmaz bir devamlılık sıkıntısı var. Çünkü yazar heyecanla hiçbir not almaksızın işte başlarsa işte hiçbir yere bir şey yazmıyor. Karakterin adı yok, mevsim, yıl, dönem vesaire hiç hepsini geçiyorum. Hiçbir not almaksızın çala kalem başlıyorsa günün sonunda o kitabın işte 300 sayfalık Word sayfasıyla söz ediyorum, bakın henüz kitap sayfası değil. Bir dosyada o isim 50 kere değişiyor, farklılaşıyor. Çünkü kurgu kendi kurmacası ama not almadığı için kendi karakterini, ismini, devamlılığını getiremiyor. Ya da mevsim yaz, Ağustos bir anda atkısına sarılı veriyor karakter. Çünkü yazar burada hangi mevsimde geçtiğiyle ilgilenmiyor. Ya da yazarın adıyla ilgilenmiyor. Yazar orada hunharca hikayesinin peşinde. Aslında bunlar işte benim yazarlarda, yazar koğuşunda en çok durdurduğum, dikte ettiğim, durmaksızın rica ettiğim tek konu. Not al, not al, not al ve dur, mola ver, yazdıklarını oku. Büyük yazarların hepsi, yani Virginia Woolf keza bilinç akışı olmasına rağmen her türlü kaçaklığa, opsiyona açık olmasına rağmen yazdıklarını baştan okuyarak yazmaya başlardı. Hemingway keza Bu üstadlar bunu yapıyorsa vardır bir bildikleri diye düşünüyorum. Ben de yani kendi yazdığım en ufak metinlerde, reklamda dahil, bir gün öncesinden kalan bir metni mutlaka ertesi gün baştan okuyarak yazmaya devam edebiliyorum. Çünkü insanın zihninin böyle sonsuz bir kontrol mekanizması yok. Dolayısıyla bunların günün sonunda bize devamlılık hatası olarak geliyor. Yani ben editör ne iş yapar derken size tam olarak noktalama, imla, tapaj, yani baskı öncesi kusurlardan değil, öncesi ve sonrası maalesef değil, tam olarak editörün ne iş yaptığından bahsetmek istedim. Çünkü bana sorulan yegane soru bu. Noktalamaları düzeltecek misiniz? Ya da düzeltecek misin? Evet, düzeltiyorum. Noktalarımı kesinlikle düzeltiyorum. Çünkü noktalaması düzgün olmayan, imlası düzgün olmayan bir kitap üzerine çalışmam mümkün değil. Okuduğumu anlamıyorum çünkü. Hala işte D'yi D'yi ayırma konusuyla ilgili problemlerimiz var. Hani bu şaka gibi geliyor ama değil. Ben yaklaşık 10 dosyada farklı farklı yazarlardan o da ve o da arasındaki farkı bilmeyenlerle karşılaştım. Yani evin odası olan yerle o da geldi anlamındaki bağlaç D'yi ayıramayıp odayı birleşik yazıp evin odasını ayrı yazan yazarlara denk geldim en az 10 dosyada. Temel seviyede imla bilgisi bir kere yazmak için çok önemli bir kriter. Bilmiyor olabilirsiniz, işte bir takım eğitimler yetersiz olabilir, müthiş bir yeteneğiniz olabilir. Ben heykeltıraşım, güzel sanatlara girdim eskaza yeteneğim sayesinde. Ama çalıştım üzerinde. Hayır, ben editörlüğe vakfettim hayatımı. Dolayısıyla hangisinin daha fazla ilerlediği veya geliştiği tamamen kişinin hayalindeki, idealindeki neyse o noktaya bağlı. Buradan tekrar tekrar altını çizerek belirtiyorum. Editör redaktör değildir. Redaktörle editör işbirliği içinde çalışırlar. Bazen editör redaksiyon yapar ama bu yayın evine, bağımsız editörün çalışma prensibine ve karakterine göre değişiyor. Ben imla sevmem, imla ile uğraşmam diyen editör de gördüm. Mümkünatı yok böyle bir şeyin. Çalıştığınız yerde zaten redaktörün bile hatalarını fark ederek devam ediyorsunuz. Bir dosya böyle canım istediği kısımdan yapayım şeklinde bir şey değil. Burayı seçtim, burayı beğendim, buraya çalışayım, gerisini editör yapsın, redaktör yapsın pardon. İşte sonra son okumada toparlanır diye bir şey yok. Bir dosya bütündür. Editöre temiz haliyle gelir ya da gelmez. Editör yalnız da olabilir, redaksiyonsuz. Dolayısıyla bugün editörün ne iş yaptığını, 3 aşağı 5 yukarı hangi konular üzerinde titizlendiğini anlatmaya çalıştım. Ama bu bu kadar değil. Ucu bucağı yok bu konunun. Alt metinleri eğer Enteresan bir şekilde imla ve anlatım konuları ile ilgili çok daha fazla ilgi çeken paylaşımlarım oldu. Yani eğitimlerden vesaireden daha fazla, demek ki insanların ihtiyacı olan bir şeyler var. Elimden geldiğince yapmak istiyorum zaten. Çok da güzel bir ekiple çalışıyorum bu anlamda. Hem eğitimlerle hem tesadüfen karşılaştığım güzel insanlar var. Redaksiyon aslında editörlüğün temelidir ve redaksiyon nedir'i çok uzun bir şekilde, hatta mümkün olursa bir konuk eşliğinde, yani Türkçe öğretmeni, benimle editörlük eğitiminde çalışmış ve şu an birlikte çalıştığım Türkçe öğretmeni bir kişiden redaksiyonun, temel imlanın kurallarını anlatacağımız bir videoda yapabiliriz. Demek ki gereksinim var diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok uzun konuştum. Ben Ayşe Marika Sağlam. Tekrar belirtiyorum. YouTube'da görüşeceğiz. Bunun dışında Instagram veya çeşitli mecralarda ve varsa kitaplarınız üzerinde buluşmaya hazırım. Hoşçakalın.